Uzak Şehir'in yeni bölümlerinde Nare adeta bir zeka küpü gibi hareket edecek. Herkese Mine'nin aslında hiç hamile olmadığını ve sadece Aliye ile Cihan'ın ilişkisini bozmak için böyle bir yalan uydurduğunu kanıtlayacak. Aliye, Mine'nin itiraflarından Cihan'ın ne kadar sarsıldığını gördüğünde aşklarına son vermeye karar verecek. Hem de sonsuza dek. Ama Nare buna izin vermeyecek. Kendi araştırmasını başlatacak ve Mine'nin Cihan'ı başka bir adamla aldattığını ortaya çıkaracak. Gerçekler gün yüzüne çıkacak, kötü karakter maskesini herkesin önünde düşürecek ve dizinin en ağır cezalarından birini alacak. Eğer onun yaptıklarının cezasını çekmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Mine köşke gelir gelmez olaylar başlayacak. Odaya giren Cihan, annesi Sadakat, Nare ve Mine'yi birlikte görecek. Ortam gergin ve tuhaf olacak. Kaşlarını çatıp şüpheyle Mine'ye bakacak. "Senin burada ne işin var?" Mine'nin elinde katlanmış bir kağıt olacak. Sessiz ama huzursuz bir şekilde bekleyecek. Cihan endişeyle etrafına bakacak ve soracak, "Neler oluyor burada?" Sadakat üzgün ama kararlı bir sesle cevap verecek, "Mine'nin sana söylemesi gereken önemli bir şey var." Cihan ne olduğunu anlamayacak, yüzünde şaşkınlık ve öfke karışımı bir ifade belirecek. Aliye'nin her an içeri girmesinden korktuğu için iyice gerilecek. "Hadi söyle, nedir bu önemli şey?" Mine hafifçe gülümseyecek. Gözlerinde zafer ve meydan okuma dolu bir bakış olacak. Sakin bir şekilde diyecek ki, "Cihan, ben hamileyim." Cihan'ın gözlerinde dünya yıkılacak, donup kalacak. "Ne saçmalıyorsun sen?" diye bağıracak öfkeyle. Mine sessizce elindeki testi uzatacak. Cihan titreyen elleriyle kağıdı alacak. Test sonucu pozitif. Bu olamaz," diye fısıldayacak. "Gerçek bu," diyecek Mine kararlılıkla. Cihan geri çekilecek, sanki ayaklarının altından zemin kayıyor gibi. "Bu saçmalık, uyduruyorsun. İnanmıyorum." Sadakat Mine'nin yanına geçecek, oğlunun elini tutacak. "Oğlum, gerçek bu. Şimdi onunla evlenmek zorundasın. Aynı anda iki karım olamaz. Bu mümkün değil," diye haykıracak Cihan. "Kabul etmiyorum." Mine sessizce ağlamaya başlayacak. Gözyaşları süzülüp düşerken içi yanacak. Sadakat daha da öfkeli bir sesle, "Böyle yapma Cihan. O hamile. Bu stres çocuğa zarar verebilir." Tüm bu sahnede Nare sessizce izliyor olacak. Her detayı dikkatle gözlemleyecek. Cihan sonunda pes edecek. "O zaman bir test daha yapacağız. Bu sefer benim gözümün önünde." Tam o anda kapı açılacak ve Aliye içeri girecek. Herkes donup kalacak. Gözleri odadaki herkesi tarayacak. Cihan'ın elindeki kağıdı fark edecek. "Ne oluyor burada?" diye soracak sessiz ama kararlı bir sesle. Mine öne çıkacak. Aliye'nin gözlerinin içine bakarak, "Ben hamileyim," diyecek. Herkes susacak. Aliye şaşkın.
Gözleri Mine'ye kilitlenmiş. Mine elindeki testi uzatacak. Test sonucu pozitif. Aliye yutkunacak. Bakışı kağıttan Cihan'a, sonra tekrar Mine'ye kayacak. Cihan ona doğru bir adım atacak. Ben bilmiyordum. Hiçbir şeyden haberim yoktu. Açıklama yapma, diyecek Aliye. Eliyle susturacak onu. Sesi sakin ama bakışı buz gibi. Sessizlik çökecek. Aliye gözleri dolu dolu Mine'ye dönecek. Tebrik ederim. Ve arkasını dönüp merdivenlere yönelerek gidecek. Aliye, dur, diyecek Cihan ama o arkasına bile bakmadan uzaklaşacak. Nare hemen peşinden gidecek. Aliye'yi odasında bulacak, yatağın kenarında oturuyor olacak. İyi misin? Sanırım. Evet diye fısıldayacak Aliye. Hayır, iyi değilsin, diyecek Nare. Gözlerinden anlıyorum. Şoktasın. Aliye dudaklarını ısıracak, gözyaşlarını zor tutacak. Çok fazlaydı. Bunu beklemiyordum. Cihan sadece beni sevdiğini söylüyordu. Ben ona inanmıştım. Mine yalan söylüyor olabilir, diyecek Nare. Ama test gösterdi, diyecektir Aliye. O test sahte olabilir. Başkasına ait olabilir. Mine'nin hastaneye erişimi var. Her şeyi ayarlayabilir. Hayır. Bu kadarı olmaz. O Cihan'ı seviyor ama böyle biri değil. Aşkla yanıp tutuşan bir insanın neler yapabileceğini biliyor musun? Diyecek Nare. Yeni bir test yap veya hastane sisteminden kontrol et. Aliye ayağa kalkacak. Bu delilik, gerçeği öğrenmenin tek yolu bu, diyecek Nare ve çıkacak odadan. Aliye içindeki karmaşayla koridorda yürüyecek. Her şey yanlış, her şey tutarsız geliyordur. Mine'ye inanmak istese de Nare'nin sözleri kafasında yankılanıyordur. Birkaç dakika sonra kendini hastanede bulacak. Vicdanıyla doğrular arasında kalacaktır. Sonunda sistemden Mine'nin ismini girip dosyasını açacak. Ve orada siyah harflerle yazılı gerçek, Mine gerçekten hamile. Şok içinde Nare'yi arayacak. Konuşmamız lazım. Şehrin sakin bir kafesinde buluşurlar. Nare erken gelir. Aliye içeri girdiğinde gözleri sönüktür. Ne oldu? Neden böyle görünüyorsun? Aliye derin bir nefes alacak. Kendimden utandım Nare. Hastaneye gittim, kontrol ettim. Gerçekten hamileymiş. Nare kaşlarını çatacak. Ama hala bu işte bir tuhaflık var.